Evet değerli arkadaşım. Ee, soruda açıortaylar verilmiş. doksan altı derece diye bir açımız var ve bize x'i soruyor. Şu şekilde hareket edelim. Şuradaki açıya A diyelim. Burası A olursa o zaman burası da A'dır açıortaydan dolayı. Daha sonra şuradaki Z'yi görürsek A, B, D, F, burası iki A olduğu için o zaman burası da iki A olur. Aynı mantıkla o zaman burası da iki A olur. Sonra şuradaki E, D, B üçgenine bakarsanız, bakarsanız bir açısı A, bir açısı da iki A. doksan altıda bunların komşu olmayan dış açısı. O halde iki tane iç açının toplamı üç A eşittir komşu olmayan dış açı. Yani doksan altıya eşittir. O halde A sayısı da buradan doksan altıyı üçe bölersek otuz iki olarak bulunur. Biz şu anda A'yı bulduk. Aynı şekilde yine şurada bir Z yaparsak B, A, D, C diye burası X ise şuradaki açı da X olur o halde. Sonra şuranın tamamı yüz seksen olacağına göre X artı dört A var burada. O zaman otuz ikiyi dört ile çarparsak iki kere dört sekiz, dört kere üç on iki, yüz yirmi sekiz yapar. Bunun da yüz seksen olması lazım. O halde yüz seksenden yüz yirmi sekizi çıkarsak elli iki olarak X açısını bulmuş oluruz.